Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ibadet hayatı. Şimdi sıra onun ruhunda yerleşmiş en açık vasfı olan ibadet hayatında. O, göz nuru, gönül huzurunu ibadette bulurdu. İşi ruhbaniyette dökmüş abidlerden yahut dünyadan tamamen yüz çevirmiş zahitlerden olsaydı, onun ibadet ve ubudiyetinde bir yenilik, bir fevkaladelik olmazdı. Fakat büyükler büyüğünün hayatında araştırmacının en çok dikkatini çeken şey, kulluğun zirvesine çıkan ibadet hayatıyla meşakkatine göğüs gererek yaşadığı dünya işlerini eşsiz bir şekilde bağdaştırıp birleştirmesi, ikisine de hakkını vermesidir. Her meşakkatine göğüs gererek içinde yaşadığı dünya işleri, ailesine ve fukaraya bakıyor, büyük bir ümmete en kamil bir şekilde rehberlik ediyor, aleme karşı kuvvetli ve sağlam bir devlet kuruyor, krallara elçiler gönderip onları dine davet ediyor, elçiler kabul edip ikram ediyor, kıtalar sevk ve idare ediyor, çevresindeki çeşitli din salikleri ve despotlarla savaşıyor, yardım için hazırlık yapıyor, hezimete uğramamak için ihtiyat tedbirleri alıyor, tahsildarlar gönderip vergi toplatıyor. Ben adaletle hareket etmezsem kim adalete riayet eder diyerek onları bizzat taksim ediyor. Allah'ın vaaz ettiği dini insanlara tebliğ ediyor, vahyin izaha muhtaç olanını tafsil, zor anlaşılanını izah ediyor, sünnetler vaaz ediyor, asli hükümlerden fer'i hükümler çıkarıyor, Allah'ın kendisine açıkça bildirmediği hususları bildirdiklerine göre hallediyor. Bütün bu hususlarda o, günün büyük adamlarının altından kalkamadığı her günlük vazifesini eksiksiz olarak yapıyor, bu mühim işler ve sayısız meşgaleler arasında da dağ başlarına çekilerek kendilerini Allah'a vermiş insanlardan daha ekmel bir şekilde Allah'a kulluk ederek etrafına nur saçıyordu.
Gününü ibadete, ailevi işlerine ve halka olmak üzere kısımlara ayırıyor, halkın işi için ayrılan vakit yetmezse ailesine ayırdığı vakitten alıyor, Allah'a ibadet için ayırdığını aynen muhafaza ediyordu. Dost ve düşmanının haklı takdir ve hayretlerini çekerek buna ömürleri boyunca böylece devam etmişlerdi. Azim, ciddiyet ve hamle örneğiydi. İbadet ederken bütünüyle eder, başka bir işe teşebbüs edince de bitirinceye kadar dönmezdi. Muhtelif milletlere mensup tarihçilerden onun hayatıyla meşgul olanlar, bütün duygu ve gönlünü meşgul olduğu işe verdiği, hakla ilgisinde de bunun açıkça görüldüğü, kendisiyle konuşan insana bütün vücuduyla yöneldiği, onu tamamen dinlediği, konuşan sözünü bitirmedikçe asla sözünü kesmediği hususlarında ittifak etmişlerdir. İman dolu ruhlardan ayrılmayan bu ciddiyet ve azimdir ki, din ve dünya işlerinin hepsinde başarının sırrıdır. İşte bunda da büyükler büyüğü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı ve izinde gidenleri için aydınlatıcı bir örnek oluşmaktadır. Hatta arkadaşları arasında en büyük devlet adamlarını ve millet idarecilerini yetiştiren koyun ve deve çobanlarından, küçük ziraat ve ticaret erbabından İran ve Romalılara, kaybettikleri adalet ve iyilik prensiplerini öğretecek halifeler yetiştiren de onun bu örnek ciddiyet ve azmidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yaratılıştan ibadeti sever, gözünün nurunu, gönlünün huzur ve muradını onda bulur. Hatta Risaletten önce Mekke haricindeki Hira mağarasında bir ay yalnız başına kendini ibadete verdiği olurdu. Usulcüler ve İslam hukukçuları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinden önceki ibadet şekli ve yolu hangi şeriatle amel ve ibadet ettiği konusunda çeşitli fikirler ileri sürmüşlerdir. Bu ihtilaf, ileri sürülen çeşitli fikir ve faraziyelerin doğruluğunda şüphe uyandırıyor. Tarih bakımından sabit olan onun ibadetinin kainatın yaratıcısı hakkında tefekkürden ibaret oluşudur. Bu tefekkürle varlık çevresinde ve onun hakimi etrafında dolaşırdı.
Daha önceki hak dinlerin ibadet usullerine riayet ettiği kendisinden naklen sabit değildi. Yaratıcı hakkında bizzat gerçeğe vasıl oluncaya kadar bütün dinleri bir tarafa bırakmıştı. Hatta hac gibi bazı hususlarda Arap'ın ibadet şekline de muhalefet etmiş, kendi kabilesinin mezhebi olan Hums'u terk etmiş, halkla beraber onlar gibi Arefe Vakfı'nı ve ifazayı icra etmişti. Cahiliye devrinde Kureyş'in helal saydığı birçok şeyi de kendine haram kılmıştı. O, aklı selimin kabul ettiğine uyardı. Hidayet dileyerek, hakkı arayarak ve hakka ileten yola girerek yürüyordu. Kendisine hak din gelinceye kadar ibadeti, hakkı ve tefekkürü hep yaşamıştı. Tekrar ediyorum. Cahiliye devrinde Kureyş'in helal saydığı birçok şeyi de kendine haram kılmıştı. O, akl-i selimin kabul ettiğine uydu. Hidayet dileyerek, hakkı arayarak ve hakka ileten yola girerek yürüdü. Kendisine hak din gelinceye kadar ibadeti, hakkı ve tefekkürü elden bırakmadı. Kendisine hak din gelince namaza başladı. Yanına henüz çocuk olan Hazreti Ali'yi alarak Mekke dışında vadilere gider, gizli olarak namaz kılar, akşam olunca geri dönerdi. Hidayet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine tahtını kurmuş, o Rabbi ile dost, nefsiyle Allah sevgisinde fani olmuştu. Diyebiliriz ki Allah'ın Resulü hareket ve sükununda uyanıkken ve uyku halinde Allah'la beraber olmuştu. Yüce zatta fani oluş onu o hale getirmişti ki ayakları şişinceye kadar Yaradanının huzurunda durur ve ibadet ederdi.
Gece kalkmak ve nafile ibadette bulunmak hayatı boyunca takip ettiği adetlerdendi. Geceleri onun Allah'a münacaat ve duası vardı. Bu onun Allah sevgisinde eridiğine, zatı ecellü ala korkusuyla titrediğine güzel bir delildi. Şöyle derdi: Allah'ım, her türlü övgü sanadır. Yeri, gökleri ve sakinlerini tutan sensin. Sanadır hamd. Yerin, göklerin ve onlardakilerin nuru sensin. Sanadır hamd. Yerin, göklerin ve oradakilerin sahip ve maliki sensin. Sanadır hamd. Sen haksın. Vaadin gerçektir. Sana kavuşmak muhakkaktır. Peygamber haktır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haktır. Kıyamet günü haktır. Bütün bunlar sabit ve gerçektir. Allah'ım, sana teslim oldum. Sana iman ettim. Sana dayanıp güvendim. Sana sığındım. Davam senin için. Hükmüm rızana ermek içindir. Ettiğimi edeceğimi, açığımı gizlimi mağfiret et. İleri götüren, geri bırakan sensin. Senden başka ibadete layık mabut yoktur. Kuvvet ve kudret ancak seninledir ve sendendir diye dua ederdi. Hidayet Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine yerleşmiş, o daima Allah'a bağlı kalmıştı. Hep onu anar, ona güvenir, onun rızasını gözetir, ona itaat eder, ondan korkar, onu sever, gece ve gündüz Rabbine huşu içinde ibadet ederdi. İstediğine nail olunca da Allah'a hamdolsun derdi. Yeni bir elbise giydiğinde, günlük hayatımda güzel bir giyecek veren Allah'a hamd ederim derdi. Yemek yediğinde yediren, içiren ve bizi Müslüman kılan Allah'a hamd ederim buyururlardı. Su içtiğinde rahmetiyle suyu tatlı ve içimli kılan, günahlarımızla onu acı ve tuzlu kılmayan Allah'a hamd ederim duasında bulunurlardı. Gece yatağında bir yandan diğer bir yana dönerken, tek, kahar, göklerin, yerin ve arasındakilerin Rabbi, İzzet sahibi ve çok affedici Allah'tan başka mabut yoktur. Gece uykusundan uyanınca da, Ya Rabbi affet, merhamet buyur, en doğru yola ilet diye dualarını devam ettirirdi.